Kardiyopulmoner resüsitasyonun bu kadar korkulu bir işlem olmasına sebep olan olasılık. Ya nabzı hissedip hissetmediğimi anlayamazsam, ya nabzı doğru değerlendiremezsem, ya hastanın aslında nabzı var idiyse ama ben bulamadıysam sorusunun cevabını vereceğiz. Peki neden önce göğüs kompresyonu yapıyoruz? Çünkü eğer vücutta dolaşım yoksa oraya oksijen göndermenin bir anlamı yok. Sadece akciğerleri şişirmiş olursunuz, o kadar. Atmakta olan bir kalbe dışarıdan destek ile daha güçlü kan pompalaması desteği yapılabilir. Bu yüzden eğer nabız aldığınızdan emin değilseniz de kardiyopulmoner resüsitasyona başlamalısınız. Peki nasıl yapacağız? Elinizin topuk kısmıyla hastaya müdahale etmelisiniz. Elinizin topuk kısmını sabit tutabilmek, avuç içiyle hastaya dokunmamak için diğer elinizle altta kalan eli bu şekilde kilitlemelisiniz ki avuç içinden güç vermeyin. Sadece elinizin topuk kısmıyla müdahale edin. Şunun altını da bir kere daha çizelim. Hastaya göğüs kompresyonu yaptığımızda baş ekstansiyon pozisyonunda kalamaz. Doğal olarak fleksiyona döner ve biz suni solunuma geçtiğimizde başı tekrar ekstansiyon pozisyonuna almalıyız.